Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine döndük yeni bir oyuna. Evet arkadaşlar. Az önce bir şey paylaştım 10 dakika önce. Evet. Hayır. Hayır, yanlış yaptım. Pardon. Arkadaşlar kaç gündür video gelmiyor. Ve neden gelmediğini açıklayayım. Hocam, ay hocam diyorum bak. Nasıl diyeyim yani. Şey blog falan bulamıyordum. Ne çekeceğimi bilmiyordum yani. Şimdi dedim işte video çekeyim falan filan işte. Okullardan dolayı falan çalışmalar tabii zor. Yine maç oyunundayız. Hadi inşallah kazanırız. Az önce maç yaptım. Aa, bu arada hangi takımlısınız arkadaşlar? Hayır hayır yanlış. Ah. İlla ki bir olur. İlla ki bir olur. Sağ kanata helal. Bu aralar çok maç izlediğim için. Bu arada hangi takım olduğunuzu da yoruma yazın. Bu saatten sonra video geliyor arkadaşlar. Uy! Aston arkadaşlar gördünüz mü? Ananın amı. Lan. Offside. Offside saydı. Bu arada arkadaşlar yanımda Mete var. Ay Mete diyorum, Yaman var. Hastalandı o da, kaç gündür okula gitmiyor. Yarın 2023'e gireceğiz derken 2023 sayısı bize uğurluluk getirdi. Evet arkadaşlar, yılbaşında ne yapmayı düşünüyorsunuz? Biz evde kutlayacağız. İkinci gol geliyor. Arkadaşlar bu sizin için. Arkadaşlar yapamadım, pardon. Ah be. Bende o top, bende o top, bende. Bak şimdi. Çok şey gitti ya. Arkadaşlar pazartesi, salı, çarşamba 5'te çıkıyorum. Neden diye sorursanız müzik kursum var. İşte prova falan yapıyoruz. Sonra şey böyle böyle anlarsınız işte. Gösteri falan hazırlayacağız. Tekirdağ'a falan gideceğiz. Tekirdağ'a gidersem, telefonu alabilirsem videoyu çekerim hocam. Hocam diyorum bak. Hocam tak. Bu arada en sevdiğiniz ders hangisi, yorumlara yazın hocam. Ah. En sevdiğiniz ders hangisi diye yorumlara yazın. Yazın diyecekken yazarsınız. Kaçıncı sınıfa gidiyorsunuz onu da yazın hocam. Ah yeter arkadaşlar. Kusura bakmayın. Uzun pas, uzun pasa içeri geç. Aa kornel, ah be. Ben de o, aa nasıl olmadı ya. Az önce aynısını ben yaptım da. Adamın şeyine çarpırım. Şöyle aa aha.
Evet. Dersler nasıl bu arada? Güzel mi? Şunu şöyle biraz çekelim. Şunu şöyle. Dur. Şunu şöyle çekelim. Hiçbir şey göremiyorum. Evet arkadaşlar. Bir şey söylemek istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Şöyle hangi tık videolar gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın, karşılayabilirim. Evet. Hadi. Kornel. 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 Tamam. İçeridesin. Şöyle. Şöyle. Ay roşeteye kalktım arkadaşlar. Görmenizi göstereceğim onu ben size. Hocam. Ay hocam. Aa değilmiş roşete be. Neyse tamam. Devam et. Ben neredeyim ya? Alayım ben senden top kardeşim, sen git. Siktir git. Geldi geldi tamam. Ya çok vuruyorum ki ya. Bu arada abone olursanız sevinirim. Daha hala 7 aboneyiz. Bunu söylerken utanıyorum. Lan ne yaptım ama ya. Bu arada kiminle video geleceğini de açıklayın. Söyleyin yani kiminle istiyorsanız onunla. Tabii YouTuber'lardan değil de Mete'yle falan yaparız da. Ama ne tür İşte bu. 2-0. Normalde Galatasaraylıyım arkadaşlar. Zaten paylaştığım şeyde de görmüşsünüz. Profilde de öyle. Arkadaşlar ama bu oyunda Galatasaray olmadığı için Türkiye'yi seçiyoruz. Onlar da gri. Yani ne lan? Yani Amerika mıydı? Yok. Çin miydi? Greece neydi ya? Yorumlara yazın arkadaşlar. Gol, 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 gol. Oh, tam gol pozisyonundan ya dışarı çıktı. Kornel tamam, neyse kornel. Şöyle uzun pas güzel. Şöyle ananı babanı sikeyim.
Sen roşeteye çıkmıştın.
Ölümün karını ya. Aman ha ya var ya. Evet. Yok ya yine roşeti değil arkadaşlar. Hep roşeti diye görüyorum. Bak şimdi buradan. Ananın avradının. Karının da soyunun da. Penaltı mı değil. Ya Allah belanı versin. İçeri geç, içeri geç. Tamam adam içeride. Şöyle. Ananın avradının karının suyunun onu izlemezsem ben ölürüm. İzlemezsem ölürüm ya.
Adama çarptı amına kodum çocuğu. Ama bendeymiş o. Ananın avradının. Ananı babanı buraya gel. Siktir git. Siktir git. Bak şimdi. Ananın avradını nasıl gol olmadı lan? Ya abicim ya. Üç direkt challenge mı yapıyoruz burada? Ananın ananın. Ananı geliyorum. Ananı ellemeye geliyorum. Ananı. Pardon arkadaşlar. Ben de top. Buradan atar mıyım? Atar mıyım diyor. Ananı babanı. Karını. Aha. Gol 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 gol. Lan. Zaten şöyle göstereyim. Aha. Allah belanı versin seni. Gol hadi gol. Gol gol gol. Çok yukarıdan. Ya, biliyorum. Yüzüme vurmayın bunu.
Burada çok vuruyor ya.
Ne? Artık gün gün video atmaya çalışacağım arkadaşlar. Ananın avradını. Ananı. Ananı.
Tabii ki Mehmet abi şeysin ben de.
Yeni yükledim oynat ki. Ananı. Golo golo golo.
Kaleciyi çıkarsana ki.
Attırmam. Attırmam. Atıp çıkartayım mı? Ananı dur. Sana böyle pas vereyim. Sana şöyle öyle bak şimdi. Çakır gel. Çakır'dan güzel bir hareket. Çakır. Çakır'dan bir daha güzel hareket. Çakır. Çakır'dan yine güzel hareket. Çakır. Çakır gidiyor. Çakır. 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 Çakır gidiyor. Çakır. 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 Çakır'dan muhteşem bir gol olabilirdi. Neyse birazdan kapatacağım. 10 dakika olsun da. Ananı babanı. Ananı babanı. Oo. Sonra nasıl ya? Bak şimdi içeridesiniz. Ananı karını sokayım götüne. Ananı karını yiyeyim anneni. Instagram hesabımı istiyor musunuz arkadaşlar? Söylerim birazdan. Ya söylemeyeceğim. İşte siz söyleyin Instagram hesabı. Ananı babanı sikeyim senin karnını da. Ya arkadaşlar kusura bakmayın yine hepsini. Ama 2 yıl kalmasaydım Şu an ne bileyim yani 7'ye gidecektim, 7 aya. Ama 2 ay kaldığım için aman hastalıktan. Ananı babanı karını sopunu babanı karını o kadar yakın olamaz. Abi siktim seni. Abi siktim seni. Siktim seni la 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 la. Siktim seni la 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 la. Abi siktim seni la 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 la. Abi şimdi gör ananı yok ya free. Uzun pas. Uzun pastan. Uzun pastan. Elleme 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 Güray. Aa korner yine korner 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 korner. Çok yavaş attım ki. Korner. Elleme amına kodum çocuğu. Ananı. Siktim seni la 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 la. Siktim seni la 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 la. Şunu söyle. Başın kaleci Lupas. Aa, aa korner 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 niye olmadı korner? Çok korner olmasını istiyorum arkadaşlar. Çok seviyorum. Aa, neyse tamam arkadaşlar. Birazdan kapatacağım burayı. Ananı. Evet arkadaşlar neyse bay bay. Evet arkadaşlar 2 dakika dur. Evet arkadaşlar bugün videomuzun da sonuna geldik. Bu tür videolar için like atmayı unutmayın. Bir de abone olun lütfen. Diyecektim de ne yapayım bulamayız. Neyse tamam arkadaşlar bu kadar, bay bay.